Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün üç Mayıs Cumartesi Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün İzmir ve Ankara yarışlarıyla devam ediyoruz. Evet, bugün üç Mayıs. Benim için vallahi hem iyi mi diyeyim hem kötü mü diyeyim ben de bilmiyorum ama pek kararsızım. Ee, yani benim bugün yaş günüm. Evet, elli sekiz <laughs> yaşımızı doldurduk. elli sekiz olduk. Ama bugün aynı zamanda da benim e, neyse oralara girmeyelim artık. Ee, inşallah hepinize faydalı olur arkadaşlar. Ee, bugün Ankara'da yine on koşulu bir program var. Bayağı Ankara çok aşırı kalabalık değil ama e, İzmir biraz kalabalık. yüz on sekiz safkan var. Yani İzmir bugün aldı başını gidiyor. Bütün atlar yazılmış herhalde. Ama genellemeye bakarsak fena değil. Ama tabii ki fena değil diyoruz ama oyunların da ne olduğu belli değil. Dün İstanbul ikinci altısı e, tuttu ama para vermedi. E, bütün favoriler e, dizildi. İlk altıda da günün en sağlam atı maalesef gelmedi. E, maalesef gelmedi. Çünkü e, bir tane at çıktı. Zaten onu engelleyecek bir safkandı. O da çıkınca şimdi bu bir numaralı safkan da kovalayan bir at değil. E, mecburen e, öteki iki at da arkada yatınca o artık e, o görevi üstlendi ama maalesef olmadı. E, olacak bir şey değil. E, sıkıntı değil. E, her şeye rağmen bakalım. E, yarışlar devam ediyor. Bakalım hayırlısı diyelim. E, bugün Ankara'da yine güzel yarışlar var. E, Gazi adayları yavaş yavaş sahneleri çıkıyor. Ben hemen İzmir'i de çevireyim böyle. İzmir'de görmüş olduğunuz gibi on koşulu yine bir program, yine kalabalık bir program bizi bekliyor. yüz on sekiz safkan şu anda kayıtlı olanlar. Ama genellemeye bakarsak yani çok aşırıya kaçmamak şartıyla oyunları oynayabilirsiniz. Ama ben her zaman söylüyorum. Kesinlikle aşırıya kaçmayın arkadaşlar. Çünkü neden? Oyunların hiçbir şeyin garantisi yok. O yüzden neşenizi, keyfinizi, sağlığınızı kaybetmeyin. O yüzden sağlıcakla bu oyunu takip edin. Büyük yarışlar oldu ben hoşuma gidiyor izlemesi. En azından bir ufak iştirak edip oynanabiliyor. Çünkü en azından korokor yarışlar oluyor ama e, böyle handikap yarışlar, e, şartlı yarışlarda inanın e, artık siz benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır. O yüzden fazla daha ayrıntıya girmek istemiyorum. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. İnşallah yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.